Barış'cığım biz bugüne kadar bu vakıf işini hep İlayda ile birlikte yürüttük ve ben onunla sürdürmek istiyorum. Umarım senin için bir sakıncası yoktur.
İlayda seninle birlikte vakıfta yardım işleri yapıyor, öyle mi?
Evet tabii, neden yapmasın? Biz zaten aylardır çalışıyoruz. O yüzden bu kadar sık görüşüyorduk.
Vallahi açıkçası şaşırdım teyze. İlayda'dan böyle şeyler beklemezdim.
Vallahi sen eski kız arkadaşını hiç tanımıyormuşsun Barış'cığım. Yani İlayda çok iyi.
Teyze lütfen. Aslı'nın yanında da böyle şeyler söyleme. Zaten gelinim diye gönderdim bizim yanımıza. Hiç hoş olmadı.
Ama ben senin davana yardım etmek için yaptım çocuğum. Ne var bunda? Bak siz İlayda ile ortaklığınızı ayırmış olabilirsiniz ama bizim işimiz hala sürüyor. Ben sonradan bir yanlış anlaşılma olmasın diye geldim anlatıyorum.
Tamam teyze, siz ne yaparsanız yapın. Ama bizim İlayda ile ortaklığımız kesin bitti. Ya seni de bu konuda arabulucu gibi kullanmaya çalışırsa tavrın net olsun lütfen.
Tabii tabii çocuğum, evet. Ya bu arada yani bu Aslı benim e, teklifimi neden geri çevirdi anlamadım yani. Benimle bir ilişki kurmak istemiyor mu?
Yok teyze, nereden çıkarıyorsun? Yük olmak istememiştir sana, o yüzden.
Ya ne yükü canım? Para ödemeyeceğiz ki. Vakfımızın yeri. Bak Barış, ben bir adım attım. Eğer bu attığım adım kabul görmeyecekse, ben istenmiyorsam, senin teyzen olarak saygı gösterilmeyecekse ben bunu bilmek isterim.
Teyze yok öyle bir şey.
Canım öyle bir şey yoksa teklifimi kabul eder Barış. Öyle pat diye reddetmesi bu demek. Yanlış mıyım?
Tamam teyze, tamam. Ben konuşurum Aslı'yla. O senin böyle algılayacağını düşünmemiştir.
Bu mekanların hepsi çok güzel. Ama çok pahalı. Uymaz bize yani. Sen sağ ol yine de. Cahit Hanım. Sizinle biraz konuşabilir miyiz?
Konuşacak bir şeyimiz olduğunu sanmıyorum.
Var Cahit Hanım. Sizden beni kabul etmenizi ya da sevmenizi beklemiyorum. Beni sevmiyor olabilirsiniz. Ama ailemden uzak durun. Ne ben, ne onlar sizin oyuncağınız değiliz.
İlişkini onlardan sakladığına göre sen de bunun ne kadar uygunsuz bir durum olduğunun farkındasın.
İki insanın birbirini sevmesinde hiçbir uygunsuz durum görmüyorum ben Cahide Hanım. Aileme söylemedim. Çünkü sizin onlarla bir ilişki kurmak istemeyeceğinizi biliyorum. Ve kırılmalarını istemiyorum. Siz benim sevdiğim adamı büyüten kadınsınız. Annesi sayılırsınız. Ve bir anne olarak sizden tek ricam, lütfen ailemi bu işin dışında tutun.
Alo. Metin Bey, hazırlayabildiniz mi Aslı'nın evraklarını?
Ya şimdi o Aslı'nın kulağına gitmiş o olay. Yani e, ben burada okuyacağım, yurt dışına gitmem diyor.
Ee, şimdi bakın gençlerin sağ solu hiç belli olmaz. Tedbirli olmakta fayda var. Sonradan pişman olacağımıza en iyisi siz gelin.
Ya tabii ben gelirim şimdi de yani size zahmet olmasın. Hem başka birinin hakkını gasp etmek de istemeyiz.
Siz orasını hiç düşünmeyin. Ee, ben size şimdi konum atacağım. Bekliyorum ben sizi.
Allah Allah.
Ah evet Yekta'cığım, evet. Kız hukuk öğrencisiymiş. Ben sana gerekli belgeleri göndereceğim. Tamam. Şimdi e, vakfın e, verdiği bir burs olduğunu söyledim, tamam mı? E, önce bir dil kursuyla başlamak lazım tabii. Ay sen hemen önümüzdeki ay başlatırsan çok iyi. Tamam canım. Tamam. Sen, sen hemen başlatırsın değil mi işlemleri? Tamam. Buyurun Metin Bey, hoş geldiniz, buyurun.
Rahatsız etmiyorum ya.
Rica ederim, buyurun, sizi ben davet ettim, buyurun. <laughs> E, ne alırdınız?
Valla bir çay varsa alırım ben.
Bakar mısınız? Bir çay istiyoruz. Evet. Şimdi şu evrakları doldurmanız yeterli olacak. Bir de e, listedeki diğer şeyleri hazırlayacağız, diğer evrakları.
Evet, Cahide Hanım, biz Aslı'yla bu konuyu konuştuk. Yani kendisi yurt dışına gitmekle ilgili çok da hevesli değil. Bizim onu aşıp böyle bir karar vermemiz de pek doğru olmaz. Yani size çok zahmet verdik. O yüzden telefonda değil de gelip yüzünüze söyleyeyim istedim.
Aa, rica ederim. Tabii ki anlıyorum. Yani e, kardeşinizin bu durumunda e, evet anlayışla karşılamak çok mümkün tabii.
Ee, ne varmış Aslı'nın durumunda?
E, yeğenin Barış'la olan ilişkisinden söz ediyorum. Bakın siz akli selim sahibi bir insana benziyorsunuz. Bu ilişkiyi sizin de onaylamadığınıza eminim.
Bir dakika, bir dakika. Şunu bana bir etraflıca anlatır mısınız? Ben neyi onaylamıyormuşum?
E, kardeşinizin Barış'la olan ilişkisini. Aa, birlikte olduklarını bilmiyor muydunuz yoksa?
Bakın sakın yanlış anlamayın. Ben herhangi bir şekilde eleştirmek ya da kötülemek için söylemiyorum. Kardeşiniz henüz çok genç. Bu yaşlarda böyle hatalar yapılabilir. Ama bizim görevimiz onları daha büyük hatalardan korumak. Yani geçici bir heves uğruna kardeşinizin hayatını karartmasını ben de istemem.
Bir dakika, şimdi benim anladığım siz kız kardeşimle yeğeninizi ayırmak için kız kardeşimi yurt dışına göndermek istiyorsunuz. Doğru mu anlamışım?
Bakın Metin Bey, ben de bu ilişkiyi sizin kadar uygunsuz buluyorum. Yani birlikte hareket edersek onları bu durumdan kurtar...
Ben asıl neyi uygunsuz bulduğumu söyleyeyim. Karşıma geçip kız kardeşime rüşvet teklif etmenizi. Bu konuşma burada bitmiştir. İyi günler.
yüz altmış dokuzdan yüz doksan beşe kadar fotokopisi çekilecek, tamam mı Şirin? Alo abi.
Aslı eve gel.
Abi ne oluyor? Kötü bir şey mi oldu?
İşmiş anlamam, eve gel konuşacağız.
Kuzum ne oldu? Abine bir şey mi olmuş? Evde bir kötü bir şey mi var? Şirin yok da benim çantamı getirebilir misin hemen?
Alo.
Gül, Gül, Gül. Abim nerede? Beni aradı. Çok sinirli geliyordu sesi. Bir şey mi oldu?
Ee, bir şey olduğu yok Aslım, ne olsun? Metin abi zaten dışarıda. Sen ne dedi ki, ben anlamadım.
Dışarıda mı? Nereye gitti?
Kızım bilmiyorum ki. Aslı, sen biliyor musun Metin abi nereye gitti?
Yok bilmiyorum. Ne oldu ki Aslım? Abla. Abla bak abim çok sinirliydi. Beni de eve çağırdı. Sen bir gidip baksana şu abime bir şey mi olmuş? Allah aşkına ne olur. Bak ben de geliyorum, yoldayım, tamam mı? Canım. Sağ ol.
Arzu sen koş. Hadi koş bir eve git öğren ne olur ya. Bak ben idare ederim Neşe teyzeyi. Hadi git ne olur.
Ay Allah aşkına ne oldu gene ya? Ne oldu? Bak ödümü, ödümü koparıyorsun böyle.
Arzu bir sus! Aslı gelsin konuşuruz. Sana son kez soruyorum. Ona göre cevap ver. Görüştüğün bu adam kim?
Barış Bey.
Sana sordum. Sana iki kez sordum. Güzel güzel oturup karşında sana sordum. Bunu mu hak ettim? He? Barbu gibi mi yapsaydım abiliği? Her dediğinize höt söt edip önünüzü mü kesseydim? Ben size inandım, güvendim. Bunu mu hak ettim?
Özür dilerim.
O kadının karşısında bu şekilde öğrenmeyi hak etmedim ben.
Kim? Cahide Hanım mı?
Evet Cahide Hanım. Onunla görüştüm. Ezdi, aşağıladı, rezil etti beni. Bir ton şey söyledi, ağzımı açıp tek kelime edemedim. Rezil oldum Aslı, rezil.
Ödeteceğim. Ödeteceğim ben abi. Abi yemin ederim. Barış'ın hiçbir şeyden haberi yok. O kadın çok kötü bir kadın. Ve ben bunu Barış'a nasıl söyleyeyim? Onu o büyütmüş annesi gibi.
Ne anlatıyorsun kızım sen?
Anlatıyorum işte abi, izin ver ne olur anlatayım.
Fırsatın varken anlatacaktın. Artık çok geç.